Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı
Doktor Memduh Büyükkılıç.
Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nce
Develi ilçesinde yeni yerleşim yerleri için
28 milyon 800 bin TL maliyetle
yapılan içme suyu yatırımında çalışmaların tüm hızıyla devam ettiğini kaydetti.
Başkan Büyükkılıç'ın Develi'deki yatırımlarla ilgili bir açıklaması var.
Memduh Başkan Develi ilçesine 28 milyon 800 bin TL'lik içme suyu yatırımı yapıyoruz dedi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç ilk günden beri merkez ilçe ayrımı yapmadan titiz bir çalışma yürüttüklerini belirterek gelecek nesillere daha yaşanabilir bir yarınlar bırakmak için altyapının önemini çok iyi bildiklerini kaydetti. Kent genelinde gerek altyapı gerekse üst yapı kavramına giren tüm hizmetlerini eksiksiz bir şekilde yerine getirerek kesintisiz ve sürdürülebilir hizmet için ellerinden geleni yapmaya gayret ettiklerini belirten Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç şunları kaydetti. Kayseri Büyükşehir Belediye'mizle bağlı bulunan kurumlarımız kusursuz ve sürdürülebilir hizmet sunma yolunda emin adımlarla ilerliyor. KASKİ'miz ile kısa ve uzun vadeli altyapı ihtiyaçlarına çözümler getirerek vatandaşlarımıza daha yaşanabilir ortamlar hazırlıyoruz. Bölgede yeni yerleşim yerleri için 28 milyon 800 bin TL maliyet ile toplam uzunluğu 20.350 metre olan hat imalatını gerçekleştiriyoruz. İnşallah en kısa sürede tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetini sunacağız dedi.